Hayırlı günler arkadaşlar. Ben çayımı koydum. Ya Allah ya Bismillah dedik, güne başladık. Yine aynı duamız. Allah'ım hayırlı haberler alıp hayırlı haberler vermeyi nasip etsin. Saat 9. 9 belki 5-10 geçiyordur, öyledir. Ben çayım bitmişti. Çayı getirdim. Çay kavanozuna koyacağım arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de işte güne başladık. İçini çırpayım, içinde toz oluyor ya. Camlarımın kirini görün. El böyle temiz şeyini gösterir tarafını. Ben de böyle kirli taraflarımı gösteriyorum. Bugün camları sileceğim. Merve'nin yattığı odanın tülleriyle kalın tülünü çıkarttım. Yasemin'in bugün mesaisi var. Yasin'i yolcu etmek için çıktım. Aha gidiyor benim yavrum. Cümlemizin yavrusunun içinde de benim yavrum. Hayırlı gidip hayırlı gelsinler. İnşallah Allah'a emanetler. Diyorum ya, küçükken bedenen yoruluyorsun. Şöyle yapayım. Büyükken de beynen. 40 yaşında da olsa 50 yaşında da olsa bir çocuğun gitti mi geldi mi ne yaptı ne etti. Bizim arabalar yok. Ha, siyah araba buradaymış, dolmuş gitti. Velhasıl var ya, Allah canlarını sayesinde arkadaşlar. Şöyle de biraz manzarayı göstereyim. Sade konuşma yapmayayım. Okuyoruz, üflüyoruz işte. Allah'a emanet gönderiyoruz. Bugün hava güzel, güneşli. Dün de güzeldi. Tülleri çıkarttım işte. Camları sileceğim bugün arkadaşlar. Merve de kabasını süpürürse, bakın yetişebilirsem yarın şey yapacağım. Yetiştirebilirsem arkadaşlar yarın de eve koltukların yüzünü de bugün geç vakitte makine biterse eğer, makine çalışıyor, tülleri attım içine. Baksana arkadaşlar, evde yoktum ya. Çamaşır yığılı. Yığılı bu çamaşır. Bunun içine işte tülleri attım. Tüllerim de pek güzel değil. Kaç 12, 13, 15 senelik tüller. Bazıları diyor ya temizlenmesi için şeker atıyorum, şunu atıyorum, bunu atıyorum. Kuruyanları topladım. Dün hiç elim olmadı. Belki de dün akşam kurumuşturdu. Elim olmadı işte. Şimdi bunları asacağım arkadaşlar. Bunun tüllerini çıkartırım, yıkarım. Öyle yani bir yarı lafım yarıda kaldı ama işte böyle lafın arasına bir şey girince ben şey yapıyorum. Buramızda böyle işte bunları çıktım, topladım. Şu kaldı. Yasin'e dedim yolcu edim dedim çocuğumu. Herkes güne başladı.
Rabia çaya çağırdı. Dedi anne bugün burada yapalım dedi. Zaten fark etmiyor. Rabia da yapıyoruz. Biz de yapıyoruz. Bir salatalık domates doğramış güzel. Şey bunu da yok yok.
Yumurta yapacaktım ama
Daha sucuklu yumurtaya ne gerek var? Yasin de yok zaten. Bu da şeyli şakşuka mı diyorlarmış Rabia buna? Çünkü dün teyzemler öyle dedi. Şakşuka dedi.
Evet, ötesi yok onun için.
Bu da açmam da güzel oldu yani.
Teyzem çok beğendi. Serap teyzem.
<laughs> Rabia sen dün dedin ya anne dedin şey dedin seninki güzel oluyor kız dedim şimdi yaparım kötü olur. Neyse.
Daha puf puf oluyor ya
Güzel oldu. Daha ne olsun Allah'ım. Şey yoğurtumuz da vardı. Ondan da koyun dedi. Dedim yok. Onun da ikindi çayını içeriz. Bugün cam sileceğim ya belki yoruluruz. Bir arada bir çay yaparız.
Demlerim zaten.
Bu da iş başında. Bay bay et yavrum. Oy oy benim yavrum. Dün doğum günü çocuğuydu benim yavrum. Rabia'dan çaydan geldim. Bu camın tüllerini güneşliyle beraber tek tek attım. Hani böyle sıkış tıkış olup da dedim şey olmasın dedim. Arkadaşlar buranda modelini değişmek istiyorum. Şu vitrini diyorum şu konsolun yanına dümdüz getirim diyorum. Veya şu vitrini masanın yanına koyayım diyorum. Masayı da böyle getirim diyorum. Şu tekli koltuğu da şu tarafa koyayım diyorum. Dur bakayım kafamda deli sorular. Yani evin modelini ben arada değişiyorum. Çünkü sıkılıyorum. O içeriki odayı da değişeceğim. Yatak odasını da değişeceğim. Ama çocuk odası maalesef değişmiyor. Çiçeğim nasıl oldu arkadaşlar? Çok güzeldi. Madalya gibi 6-7 tane çiçek açmıştı. Dedim acaba dedim hani susuzluktan mı suyunu döktüm yine şey oldu. Çok su istemiyor zaten bu. Velhasıl eğer değiştirebilirsem değiştireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi çocuk odası aynı o dizaynı özel yapıldığı için hiç kıpırdatamıyorsun. Kovama suyumu koydum. Yanda şeyin Envey'in miydi? Envey'in değildi. Luk diyorlar ya arkadaşlar. Luk şey yaptım. 10 tane pompası var. 10 tane pompadan sıktım. Sulandırdım. Emir elleme yavrum. Yanındaki de benim çok önce yani neredeyse bir 20 senelik bir hem de günlük toz bezim hem de cam bezim. Öbür normalde var da çok kalın. Bu güzel oluyor kurulama için. Smart'ın Amerikan malı. <clears throat> Öyle bana kolay gelsin. Saat 12, 12'yi yaptık. Sakın sakın yavrum. Sakın yavrum. 12'yi yaptık yani. Saat 2 gibi bitiririm Allah izin verirse. <clears throat> Camları sildim arkadaşlar. Masanın arkasında da Merve var.
Diyorum sen öyle bir gösterim diyorum. Camlarım pırıl pırıl oldu. Allah'ım cümlemizi içinde de bana güle güle kirletmeyi kirletmeyeyim ya. Temiz kalsın. Böyle sanki cam yok gibi değil mi arkadaşlar? Böyle çok muhteşem oldu. Şimdi de gelinliklerine takacağım tüllerini. Yarın da koltukların yüzünü yıkayacağım bunları. Bir bezle de böyle derilerini alıyorum. Güzel bir makineyle çektikten sonra aralarına hani kir oluyor ya. Onları yapacağım bunları. Pazartesi günü de süpüreceğim, sileceğim. Öyle işte. Burada böyle çok şahane oldu. Hiç cam yok gibi değil mi arkadaşlar? Ben her cam silmeye petekleri de alırım. Petekler şu zaten benimkiler var ya, seyyar bak. Hemen çıktı. Ha. Çünkü çok ki şurayı sade alsam şuralar da kir oluyor. Onun için benimkiler portatif oldu. Çıkıyor, takılıyor. Bir tanesi yeni takıldı. Sadece o olmuyor. Bir de şöyle göstereyim. Tuvaletin de sildim camını. Bu salonun camı, şu da mutfağın tülü. Salonun camı demişim. Salonun tülü. Bir tane de dönüyor. Bir de şöyle göstereyim. Bunlar asılacak şimdi. Merve'nin elinden öper. Güzel camlarımı sildim. Oo, fıstık gibi oldu vallahi. Camdan gözükebilirim. Bir sorun yok. Bu da böyle bir camım. İnanmazsınız 2,5 saatte sildim. Yani 2 saat 15 dakikada sildim. İşte biraz da arada oyalandım. Her bir tane çamaşır sulu su yaptım kovaya. Yer silme kovasına güzel o şeyi dönme şeyini çıkarttım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Dönme şeyini çıkarttım güzel. Çamaşır suyu koydum. Güzel bol su koydum. 2 tane de bez yaptım. Bir de cam parlatma suyu, o şeyin dediğim ismi neydi? Lukun. Onu sulandırmıştım. Fısfısa koymuştum. Bir de cam silme beziyle iki bezle bir güzel çamaşır sulu suyun içine sokup sıktıktan sonra güzel sildim. Her tarafını onu ayrı bir çeşmede yıkadım o bezleri. İkinci cama geçeceğim ya arkadaşlar. Ayrı bir çeşmede yıkadım tertemiz. Tekrar çamaşır sulu suyun içine soktum. Yani o kova beni son cama kadar idare etti. Çünkü bezlerin kirini hep aldım. Balkonların kabasını aldım. Çünkü yerden yel esip bizim buranın yeli eksik olmuyor ya arkadaşlar. Yerden yele pisliği getirip de cama yapışmasın diye. Merveşimin ayısı buna sarılıp yatıyor. Eskiden burada ablasıyla Tuğba ile beraber yatıyorlardı. Evlendiği gibi ilkten bir bebek eskitti. Şapkalı bir bebeğimiz vardı böyle Safinaz gibi. Ondan sonra şimdi de bu. Öyle.
Rabia'dan çaydan geldim. Bu camın tüllerini güneşliyle beraber tek tek attım. Hani böyle sıkış tıkış olup da dedim şey olmasın dedim. Arkadaşlar buranda modelini değişmek istiyorum. Şu vitrini diyorum şu konsolun yanına dümdüz getirim diyorum. Veya şu vitrini masanın yanına koyayım diyorum. Masayı da böyle getirim diyorum. Şu tekli koltuğu da şu tarafa koyayım diyorum. Dur bakayım kafamda deli sorular. Yani evin modelini ben arada değişiyorum. Çünkü sıkılıyorum. O içeriki odayı da değişeceğim. Yatak odasını da değişeceğim. Ama çocuk odası maalesef değişmiyor. Çiçeğim nasıl oldu arkadaşlar? Çok güzeldi. Madalya gibi 6-7 tane çiçek açmıştı. Dedim acaba dedim hani susuzluktan mı? Suyunu döktüm yine şey oldu. Çok su istemiyor zaten bu. Velhasıl eğer değiştirebilirsem değiştireceğim arkadaşlar. Ya da dediğim gibi çocuk odası aynı o dizaynı özel yapıldığı için. Yavrum. Rabia da tehlikeli madde. Bugün Rabia'dan yiyoruz. Dediğim gibi o biz fark etmiyor. Sağ olsun bugün işim var diye. Yemek yapacaktık bezelye. Dedi ki anne dünden kalanlar var dedi. Araya gitmesin dedi. Yiyelim dedi. Yani her şeyimiz var. Açmamız da var değil mi Rabia? Şu çok güzel olmuş. Kokusu tar mıydı Rabia? He. Şu da bu tuzlular pek sevmiyorum ama. Şey çayın yanında güzel gidiyor. Şekerli çayın yanında güzel gidiyor. Bu daha tatlı. Bu daha tatlı. <laughs> Ben burada kapanış yapayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Babaanne.
Yarın görüşürüz inşallah.
Baba.